Hoş geldin Mehtap.
Hoş buldum.
İzmir'den geliyorsun.
Evet.
Yaklaşık 2 aylık evlisin.
Hı hı.
Vajinismus hastasıydın ve 2 seansta vajinismusu yendin.
Evet.
Şimdi bir araştırma süreci geçirmişsin. 1,5 ay kadar bir nereye gideceğim onu araştırmışsın.
Hı hı. Hı hı.
Sonrasında karar Doktor Soytürk <laughs> olmuş ve buraya geldin.
Evet, aynen öyle.
Vajinismus hastalığını nasıl, yani kendinin vajinismus hastası olduğunu ne zaman anladın?
Hı hı. Hı
Hemen anlayabildin mi? Öncesinde vajinismus hastalığını duymuş muydun?
hı.
Biraz bahseder misin?
Vajinismus hastalığını daha önce duymuştum ama çok detaylı olarak bilmiyordum açıkçası.
Hı hı. Hı hı.
Biz evlendikten sonra işte balayına çıktık eşimle.
Hı hı.
Evlendiğimizin hani ilk gecesine ilişkiye girmek istedik. Fakat hani düğünün yorgunluğu ve stresi olduğunu düşünüp evet ilişkiye giremedik.
Ona bağladınız. Hı hı. Hı hı.
Sonrasında da balayında da aynı şekilde oldu tatilimiz süresince. İlişki denemelerimiz oldu.
Hı hı.
Ama giremedik ilişkiye ve bir problem olduğunu fark ettik.
Hı hı. Sen biliyordun. Eşin biliyor muydu?
Hı hı.
Vajinismus hastalığını daha önce duymuş mu?
Evet. Aynen o da duymuştu. Hani zaten hemen böyle bir şey olabileceği geldi aklımıza.
Hı hı. Hı.
Sonrasında da yani biraz uzun bir tatil sürecimiz oldu. 2 hafta kadar. Sonrasında bir araştırma sürecine girdik.
Hı hı.
İşte doktor araştırdım. Sizin videolarınızı izledim.
Hı hı.
Ve hani çok gerçekten inanarak, güvenerek geldim sizlere.
Hı hı. Evet, aslında hastaları çeken en fazla sonuçta videolar oluyor sanırım.
Evet, aynen.
Tavsiye üzerine bir hekime gidemiyorsun. Özellikle bu konuda.
Hı hı,
Mahrem bir konu, kimseyle paylaşamıyorsun.
hı hı,
Arkadaşınla, eşinle, dostunla.
hı hı.
Mecburen internet ortamında <laughs> araştırıyorsun ve oraya güvenmek zorundasın.
Aynen öyle. Hı hı,
Bazı hastalarım geldiğinde şey diyor işte, hani biraz hani sizin videolarınızı ya da yazıları dinlerken, okurken acaba sahte mi diye de aklınıza geldi diyor.
hı hı,
Senin <laughs> öyle bir şey aklına geldi mi?
hı hı. Yani şey hani bir iki tane video olsaydı belki gelebilirdi ama gerçekten burada hani kendisini ifade eden hastaların samimiyetine de çok fazla güvendim.
Hı hı.
Ve şey başka bloglarda da araştırdım. Hani sizin adınız çok fazla geçiyordu zaten.
Hı hı. Bir de zaten mesela burada sen hastalığı yaşayan kişi olarak anlatıyorsun.
Hani
Hani burada farklı birisinin gelip hastalığı bu kadar samimi bir şekilde anlatması hani çok beklenmez açıkçası.
hı hı, evet, evet,
Hani ne ezberletebilirsin?
aynen öyle.
Burada ister istemez hani bunu değinmek istedim çünkü bu son zamanlarda hastalardan bu şeyi çok duymaya başladım.
Hı hı, hı hı, Hı hı.
Ama fark ettiğin zaman aslında hasta seni anlatıyor gibi, değil mi?
Aynen öyle oluyor gerçekten.
Dışarıda seyreden kişi olduğunda senin yaşadıklarını yaşıyor.
Hı hı. Evet. Kesinlikle öyle.
Aynen hastaların çoğu benzer semptomları yaşıyor.
Hı hı.
Sen peki ne hissettin?
Aynen öyle.
Vajinismus hastasıyım dedin.
Hı hı dedim. Yani bunu ilk başta evet, aynen bunu düşündüm.
Kendi başıma yenerim dedim mesela. Ya da eşin öyle bir şey dedi mi?
Hani rahatlamak için de ilişki öncesi bazı şeyler yaptık ama hani hiçbirinde olmadı.
Hı hı.
Yapamayacağımı gördüm artık. Ondan sonra bir hekime başvurmaya karar verdim. Yapamayacağımı gördükten sonra.
Ama kısa sürede karar vermişsiniz.
Evet, aynen.
Ya seni de eşini de tebrik ederim bu konuda.
Hı hı.
Sonrasında kalktınız geldiniz buraya ve iki seansta da başardın.
Evet, evet sizler sayesinde.
Şimdi hastalar en çok bunu merak ediyor. Hani seanslarda zorlandın mı?
Hı hı. Hı hı.
Tedavi süreci nasıl geçti?
Hı hı.
İlişki denediğinde hani korktuğun gibi herhangi bir şey yaşadın mı?
Hı hı.
Bunları anlatır mısın?
Hı hı. Yani zaten ben öncesinde, evlilik öncesinde de hani muayene için bir kadın doğum uzmanına gitmek istiyordum.
Hı hı. Ha, gitmemiştin.
Ama evet psikolojik olarak bundan çok korkmuştum gerçekten. Daha o zaman vajinismus olduğumun farkında da değildim.
Ama mesela kadın doğum muayenesi evlenmeden önce üstten yapabilir.
Evet, evet.
Hani alttan bir spekülüm muayenesi, ultrason muayenesi olmaz. O bile korkuttu seni.
Hı hı. Evet, aynen o bile korkutmuştu beni.
Hı hı. O bile işaretmiş o zaman, değil mi?
<laughs> Aynen öyle. Gerçekten giderim diye düşünmüştüm.
Hı hı.
Ama sonra hani ilişkiye giremeyince aslında böyle bir problem olduğunu fark ettim.
Zaten. Değil mi? Hepsi birbirini tetikliyor aslında.
Hı hı. Aynen öyle.
Devamı gibi.
Aynen öyle. Hani buraya gelirken de çok tedirgindim aslında. Hani işte süreç nasıl ilerleyecek, işte elle muayene olayı.
Hı hı. Çözebilecek misin?
Aynen. İşte bu biraz beni korkutmuştu.
Hı hı.
Ama öncesinde siz zaten psikolojik olarak da çok fazla destek oluyorsunuz. Hastaları rahatlatıyorsunuz. Yani beni çok rahatlattınız gerçekten.
Hı hı. Hı hı.
Hani elle muayene olurken de hiç tedirgin olmadım, hiç korkmadım.
Hı hı.
Zaten hani aşama aşama gidiliyor.
Hı hı.
Yani hastanın üzerine çok fazla gelinmiyor bu anlamda. Hani o yüzden rahat gidiyoruz.
Hastanın aslında ilerlediği hızla ilerliyoruz.
Aynen öyle.
Yani burada hani bizim şöyle bir kriterimiz yok. İşte 3 seansta şunu bitirmeli, ondan sonra da ilişki.
Hı hı.
Böyle bir kural yok çünkü her hasta birbirinden farklı.
Aynen öyle.
Hasta neyi kolay, ne kadar hızlı yapıyorsa o şekilde gidiyoruz. Bu yüzden bazı hastalar senin gibi bir seansta, iki seansta bitiriyor.
Hı hı.
Bazı hastalar 4-5 seansı uzatıyor.
Hı hı.
Yani burada önemli olan hastayı travmatize etmeden yapabildiği şekilde ilerlemek.
Hı hı. Evet.
Amaç bitirmek.
Kesinlikle öyle.
Hasta için de benim için de.
Evet.
Sen <laughs> iki seansta bitirdin.
Kesinlikle öyle. Aynen.
İnşallah <coughs> darısı diğer hastalar olur.
Sizler sayesinde. İnşallah.
Çok teşekkür ediyorum sizlere emekleriniz için.
Evet, rica ederim. Vesile olduk diyelim. Senin hastalara bir mesajın olur mu? Kısa bir mesaj.
Hı hı, tabii ki. Yani hani bu hastalığı fark ettikleri zaman hiçbir şekilde bence beklemesinler.
Hı hı. Değil mi?
Evet, direkt tedavi olsunlar. Çünkü ilişkiyi de bence etkileyen bir süreç. Hani biz zaten yeni evli olduğumuz için ilişkimiz çok fazla sarsılmadı, hiç sarsılmadı hatta.
Hı hı.
Ama eminim hani bunu ben erteleseydim, üzerine gitmeseydim, evet kendim de kötü hissedecektim.
Kendin de etkilenecektin. Evet, eşin de bu süreçten olumsuz etkilenecek.
Aynen, ilişkimiz de kötü olacaktı. İyi ki gelmişim diyorum buraya.
Evet, hayatımızı ertelemeyelim.
Evet, kesinlikle öyle.
Ertelemeyelim diyelim ve öyle bitirelim.
Evet.
Teşekkür ederim Mehtap.
Ben çok teşekkür ederim sizlere.
Evet, geçmiş olsun tekrar.
Çok sağ olun. Çok sağ olun. Teşekkürler.